Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizden Sinancı'nın hazırladığı özel haberle başlıyoruz. Şanlıurfa'da düzenlenen UNESCO Müzik Şehri lansmanı hakkında vatandaşlar Urfa Değişim mikrofonlarına konuştu. Mikrofonlarımıza konuşan vatandaşlar bu tür etkinliklerin güzel olduğunu ancak Şanlıurfa'nın yeteri kadar tanıtılmadığını belirtti.
Yani Şanlıurfa'da bu tür etkinliklerin olması güzel bir şeydir. Şehre her zaman katkısı olur. Ee, müzik festivallerinin daha fazla olmasını istiyoruz. Hatta ve hatta şehir stadyumunda konserler düzenlensin, kapalı spor salonunda konserler düzenlensin. Güzel katkısı olur yani burada esnafımız da kazanır, herkes kazanır. Yani Şanlıurfa kazanır. Buna öncülük eden tüm herkese de teşekkür ederim.
Şanlıurfa, müziğiyle UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na geçen yıl dahil oldu.
Başta gelenler oturur, makamında oturur. İşte ben vurgunumu vururum, ondan çevremi doyururum. Ondan sonra da hadi eyvallah bitti. Başkası gel onlar yerine. Kesinlikle böyle bir şey. Ne tanıtıyorlar, ne Urfa'da ne temizlik var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Şu anda Urfa'da temizlik denilen, bakım denilen.
iki bin on yedi yılında Şanlıurfa'nın geleneksel sıra gecesini, kültür mirası listesine alan UNESCO bu kez şehrin müzik kültürünü bütün olarak yaratıcı şehirler ağına yerleştirdi.
Hepsi Antep'te konaklıyor, ondan sonra Urfa'ya geliyor. O yüzden yani onun bize bir şehrimize bir katkı sunacağını zannetmiyorum. Ee, buradan tüm yetkilileri davet ediyorum. Burada şehrin biraz turizm açısını artırsınlar. Yani turizm şehri olduğunu
Dünyada bu ağa giren elli beş şehir var.
gerçekten de Şanlıurfa'ya gelen bir daha gelmek ister.
E, şehrimiz için çok güzel bir şey. Şehrimiz için kalkındırılması için memnunuz. Şanlıurfa aslında yani bakılırsa Ehli olursa, ehli başına gelirse
Şanlıurfa ağda yer alan tek Türk şehri, UNESCO'nun kültürel çeşitlilik ideallerini destekleyen UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na Şanlıurfa dahil olmasının başarısı yirmi üç Ekim'de, dün, lansman ile kutlandı.
fıstığı ama şu anda fıstığı e, Urfa fıstığı oldu. Sahibi yok. Sahibi olsa Şanlıurfa'nın. Çiğ köfte Adıyaman değil ki çiğ köfte bizim. Antep değil ki çiğ köfte bizim. Ya çiğ köfte Urfa'nın ya. Hazreti İbrahim'de kalmış.
altı kıtadan yirmi dört büyükelçi, üç yüz farklı şehirden temsilcilerin Şanlıurfa'ya geleceği lansman etkinliği, konserler, interaktif gösteriler, sergiler. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası eşliğinde Senfonik Urfa Türkleri, Aşıklar, Dengbejler, Tasavvuf Müziği, Urfa Ahengi Sıra Gecesi Topluluğu gibi.
Falan çıkmıştır yani Türkiye'de. O yüzden çok önemlidir Şanlıurfa için. Teşekkür ederim.
Bu akşam tanıtım da var. Gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz?
Etkinlikler Ankara'daki terör saldırısından dolayı iptal oldu.
Tanıtımı yok. Şanlıurfa öyle tanıtımı yok abi.
Şanlıurfa'da vatandaşlar Ankara TUSAŞ'ta yaşanan terör saldırısına tepki gösterdi.
Biz Şanlıurfa halkı olarak Arabı, Kürdü, Çerkezi, Suriyesi biz hepimiz kardeşiz. Aynı topraklar altında yaşıyoruz. Gerçekten terörün dini ırkı olmaz. Terörü lanetliyoruz Şanlıurfa olarak.
Hocam terörü istemiyoruz. Terörü naletliyoruz. Dün yaşanan olaydan üzgünüz. Yani hain bir saldırı oldu.
TUSAŞ'ın Kahramankazan ilçesindeki yerleşkesine yönelik düzenlenen terör saldırısına tepkiler sürüyor.
Türkiye'mizin başı sağ olsun.
Terör her tarafta lanetlenecek bir e, unsurdur. Bunun e, halk birbirine destek vererek de terörü ancak bertaraf edebilir. Terör terördür. Terörün iyisi kötüsü olmaz. Ben lanetliyorum. Allah bin türlü belasını da versin.
Şanlıurfa'da vatandaşlar, saldırıyı gerçekleştiren terör örgütüne lanet okudu.
Olsun. Cennet etsin mekanlarını. Kalanlarına sabrı cemiller ihsan etsin. Hasta olanlarda da, hasta olan kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eylesin. Rabbim bu millete böyle günler yaşatmasın. Yani bu millet bunları hak etmiyor ama işte bazen dış güçler, bazen
Terörü kınayan esnaf İdris Demirkol, biz Şanlıurfa halkı olarak Arap'ı, Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i kardeşiz. Aynı topraklar üstünde yaşıyoruz.
Terörün dini, dili, ırkı yoktur.
Ülkeyi yıldıramazlar. Genç beyinler artık dışarıya gitmiyorlar. Herkes kendi ülkesinde, kendi savunma sanayinde e, bayrağı ileri taşımaya gayret ediyorlar. Onlar inşallah böyle devam edeceklerdir. Onlar da bu gençlerin karşısında kendileri yılacaklardır. Yıldıramayacaklardır inşallah.
Şanlıurfalılar olarak terörü lanetliyoruz, dedi. Vatandaşlardan Mehmet Sarı, terörü istemiyoruz. Dün Ankara Kahramankazan'da yaşanan olaydan dolayı çok üzgünüz. Türkiye'mizin başı sağ olsun şeklinde konuştu.
Bu terörle yıldırdılar. Dünyanın parasını masraf ettirdiler dış güçlerin destekleriyle. İnşallah bundan sonra yatırım olarak bize geri döner inşallah.
Vallahi ne düşünüyoruz? Allah kim yapmışsa Allah belasını versin. Yani bu Müslüman işi değil. Allah var yukarıdan. Herkes fakir fukara ölüyor. Doğru mu?
Şehrin köklü müzik kültürünü ve zengin gastronomi mirasını dünya sahnesine taşımayı hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa'da lansmanı düzenledi.
Uh, thank you so much. You are so kind. Thanks so much.
UNESCO Müzik Şehri unvanıyla iki bin yirmi altı yılında düzenlenecek UNESCO Müzik Şehirleri toplantısına ev sahipliği yapmak için güçlü adaylar arasında yer alan Şanlıurfa, Türkiye'yi temsilen Kansas City, Amerika Birleşik Devletleri, Belfast, Kuzey İrlanda ve Dalat, Vietnam gibi şehirlerle yarışacak.
Honorable Mister Governor Hasan Şıldak, dear Member of Parliament, President of the Historical Cities Union, Mister Mansur Yavaş and Council members, dear Mayor of Kırşehir, Mister Selahattin Ekicioğlu, esteemed ambassadors, distinguished Professor Nizamettin Kazancı, Vice President of the UNESCO National Committee, valued members of Şanlıurfa Metropolitan Municipalities Council, respected musicians, representative of international N G Os. First of all,
Zengin müzik mirasıyla şehri bu prestijli platformda en iyi şekilde temsil etmeyi hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, bunun için UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa lansmanı gerçekleştirdi.
soon to those injured. Öncelikle bu terör saldırısında, hain terör saldırısında hayatlarını kaybedenlere ben Allah'tan rahmet diliyorum ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ve şiddetle kınadığımızı bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum.
Ladies and gentlemen, I extend my warmest greetings to you all. Today, we gather here to celebrate a truly significant
Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde düzenlenen lansman programına, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın yanı sıra Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Tarihi Kentler Birliği Başkanı Mansur Yavaş, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Başkan Vekili Profesör Doktor Nizamettin Kazancı, belediye başkanları, büyükelçiler, sanatçılar, ulusal ve uluslararası temsilciler katıldı.
but also a city where the rich history of music has been written for thousands of years. With unique archaeological sites such as Göbekli Tepe and Karahan Tepe, illuminating the history of humanity, these lands have carried the universal language of music from the depths of history to the present day.
Şanlıurfa'da jandarma tarafından silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonda silah ve mühimmat ele geçirilirken yedi şüpheli şahıs ise gözaltına alındı.
Edinilen bilgiye göre, Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, İstihbarat Daire Başkanlığı ve İl Jandarma Komutanlığı ile Viranşehir İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, silah kaçakçılarına yönelik operasyon düzenledi. Bu kapsamda Viranşehir ilçesinde yedi ayrı adresteki ev ve eklentilerinde metal dedektörü de kullanılarak arama yapıldı.
Detaylı aramada değişik yerlere gizlenmiş beş uzun namlulu silah, üç tabanca, üç av tüfeği, on dört şarjör ile yedi yüz altmış yedi adet mermi ele geçirildi. yedi şüpheli gözaltına alınarak karakola götürüldü. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Şanlıurfa'da otomobil ile motosikletli polis ekibinin çarpıştığı kazada iki polis yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza, gece saat yirmi iki otuz sıralarında Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Mehmetçik Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre İl Emniyet Müdürlüğü motorize ekiplerde görevli iki polisin üzerinde olduğu motosiklet ile Ferhat K'nın kullandığı yirmi yedi A L Z iki yüz kırk beş plakalı Ford marka otomobil çarpıştı. Kaza nedeniyle bölgeye yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri, yaralı polislere müdahale etti.
Kazayı duyan yaralı polislerin mesai arkadaşları da olay yerine akın etti. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan polis memurları ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan polislerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başladı.
Bir de. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.